Evet, tekrardan merhabalar dostlar. Bugünkü videomuzda Xiaomi Redmi Note 8 Pro cihazımıza ROM dosyası nasıl atılır, yazılım nasıl atılır bunu anlatmaya çalışacağım. Mi kilidinizi açtığınızı varsayaraktan devam edeceğim. Mi kilidiniz kapalıysa ilerleyen bölümlerde Mi kilit nasıl açılır onunla ilgili de bir rehber videosu çekmeyi planlıyorum. YouTube'da da zaten detaylı olarak birçok videosu var. Öncelikle cihazımıza yazılımını, ROM dosyasını indireceğiz. Ardından da cihazımızda çok küçük bir işlem var. Hata ayıklama modunu açacağız. Daha sonrasında Fastboot alıp cihazımızı yazılıma atacağız. Denildiği kadar çok uzun bir işlem değil. Çok basit bir işlem. Öncelikle Mi Firmware diye yazdığınızda şu şekilde çıkan sayfada ikinciye tıklayın. Zaten şunu yazacaksınız dediğim gibi. Ardından Download kısmından MIUI'ye gelip hemen açılmasını bekleyelim sayfanın. Hata verdi. Açtı. Ardından bu kısma Note 8 Pro diye yazacağım. Buradan zaten çok hızlı bir şekilde düşürecek. Hangi cihazlar var, hangisine yok diye. Gördüğünüz gibi Note 8 Pro global versiyonu var. Recovery şeklinde. Ben bunun Fastboot'unu indireceğim. Öncelikle neden ROM atıyoruz? Cihazın kendi global ROM'unda Google'ın arama ve mesajlaşma servisini kullanıyor. Telefonlu görüşme sırasında kayıt özelliği deaktif halde, yani kullanılmaz bir halde kullanamıyorsunuz. Ama bu Hint veya Endonezya ROM'larında kullanabiliyorsunuz sorunsuz bir şekilde. Şimdi biz bu cihazımıza global yerine daha hatasız, daha sade ve daha hızlı çalışan Hint sürümünü kuracağız. O da şu şekilde, burada zaten hızlıca baktığınızda zaten Hint'in recovery'sini görüyorsunuz. Endonezya'nın da aynı şekilde Fastboot'unu görüyorsunuz. Evet, bulduk. Burada zaten Redmi Note 8 India stabil versiyon, beta vesaire değil. Gördüğünüz gibi stabil betalar da var. Biz normal direkt stabil olanını indireceğiz. Ama bunun Fastboot olanını indireceğiz. 12.03 Android 10 yazılım zaten burada yazıyor. Download'a tıkladığınızda karşısında gördüğünüz gibi burada zaten yazıyor 12.03 8 Pro India stabil recovery dosyası 2.1 GB olarak yazıyor. Aynı şekilde stabil Fastboot'ta 3.1 olarak yazıyor. Biz Fastboot atacağımız için full ROM şeklinde indirebiliriz. İsterseniz recovery şeklinde atacaksanız da full ROM şeklinde indiriyorsunuz. Buna bastığınızda bunlar server'ın yoğunluğuna göre ve internet hızınıza göre yarım saate de inebilir, 10 dakikaya da, bilemem o kısmını. Bu indirirken siz de gelin videonun ikinci kısmında telefonumuza yapacağımız ayarları görelim. Ardından da Mi Flash programını açıp yazılım nasıl atılacak hemen çok hızlıca bunu görelim.
Evet, yazılım inerken biz de şunu yapacağız şimdi. <clears throat> Cihazımızın Mi kilidi açık olduğunu varsayaraktan anlatacağım. Ayarlara giriyoruz. Ardından telefon hakkında MIUI sürümünü burada yazıyor zaten. Buna peş peşe 8 defa basıyorsunuz. Ekranda gördüğünüz gibi artık hani siz bir geliştiricisiniz şeklinde yazıyı gördüğünüz anda, şu an zaten geliştirici olduğum için uyarı veriyor. Bunu gördüğünüzde buradan geri çıkacaksınız. Aşağı kısımda ek ayarlar, geliştirici seçenekleri. Burada zaten kilit açma durumunda kilit açıldı diye yazıyor bende. Mi kilidi açık bir cihaz. Ardından da az aşağıda USB hata ayıklama şu an bende açık. Sizde bu şekilde olacaktır. Kapalıdır. Açığa bastığınızda önemli uyarıyı verir. Bunu açmamanız gerektiğini, herhangi bir sorun sıkıntı olabileceğini. Bunu onaylıyorsunuz. Ardından da cihazınızı kapatıp Fastboot moduna alacaksınız. Yalnız bu işlemlere başlamadan önce cihazınızın şarj durumuna dikkat edin. Hani ben de şu an zaten gördüğünüz gibi %17 şarjım var. Ama siz zaten işleme başlamadan önce cihazınızı bir şarjını fullleyin veya %80 üstünde olsun her ihtimale karşı. Ardından da cihazınızı Fastboot moduna alabilirsiniz. O nasıl yapılıyor? Öncelikle cihazımızı normal bir şekilde kapatıyoruz. Gördüğünüz gibi kapandı. Ardından da ses kısma ve power tuşuna aynı anda basılı tutuyoruz. Gördüğünüz gibi zaten Fastboot modunda direkt açıldı. Ardından yapmamız gereken şey cihazı USB girişinden bilgisayarımıza takmak. Hemen takalım. Duydunuz zaten bilgisayardan da sesi. Evet, bilgisayarımıza geçtik. Şimdi bilgisayarımızdan yapacağımız işlem indirdiğimiz ROM dosyasını telefonumuza flashlamak. Bu kadar basit. Öncelikle indirdiğimiz ROM dosyasının adı bu şekilde çok uzun olduğu için herhangi bir şekilde programda hata verebilir. Bu hatayı vermemesi için hemen adını, ben genelde hiçbir sorun yaşamadığım için direkt global yazıp geçiyorum. İsterseniz Hint yazın oraya, isterseniz başka bir şey yazın. Yeter ki Türkçe karakterler olmasın ve çok kısa olsun. Gördüğünüz gibi zaten içinde imaj dosyaları var. Herhangi bir sorun yok. Browse dedik. Masa üstünden zaten global diye klasör. Bunun içinde herhangi bir şekilde img'si vesaire bir şey seçmenize gerek yok. Sadece bunu seçin. Tamam deyin. Zaten şu an flash dosya seçildi. Burada bu flash all şeklinde ikinci seçenek açıktır genelde. Siz bunu flash all diyeceksiniz. Yani cihazınızın içindeki her şey silinecek. Sıfırdan flash atılacak. ROM atılacak. Bu attığı ROM da sıfır olarak kurulum yapıp kullanacaksınız. Ardından flash Tuşuna bastığımız zaman kurulum başlayacaktır. Burada zaten saniyesi, dakikası ve ilerlemesini göreceksiniz. Ortalama olarak 5 dakika civarında yazılım tamamlanacak. Bittiğinde ekranda uyarı verir. Cihazınızı yeniden başlatır. MIUI yazısını görürsünüz. Ve kurulum ekranını görene kadar benden tavsiye herhangi bir şekilde kapatmayın. Herhangi bir işlem yapmayın. Kurulum ekranına geldiğinde USB kabloyu çıkartıp OK'ye basıp çarpıya bastığınızda kapatırsınız. Sorunsuz bir şekilde cihazınıza istediğiniz ROM'u atabilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.